Şu telefonu bir çaldır. İstersen.
Yok, bizim burada işte kolon patladı. Yukarıda bilmiyorum. Yukarıda yokmuş. Bizim burada var.
Demirlere baksana.
Alt, alt kulüplerin isimleri var bende zaten.
Ya çocuklar korkuyor ya, temizledim.
Bodrum nasıl? Bodrum var.
Bodrum yok.
Bodrum yok burada.
Yok mu?
Yok bodrum. Çocuklar korkuyor da temizledim.
Şöyle hafif çapraza geçsene benim yüzüme bak. Ahmet Vefik Paşa İlköğretim Okulu'nun inşaatı başladıktan sonra buradaki yapılan fora kazık çalışmalarında çevre binalar hayli sarsılmaya başladı. Buradaki iş makinelerinin yaratmış olduğu sarsıntılar da binalara zarar vermeye başladı. İşte bunlardan bir tanesini görüyorsunuz. yetmiş beşe iki sokak çıkmasında altı numaralı binanın zemin katındaki tamamen kolon ve vaziyeti. Demirlere bakıyoruz. Demirler tamamen korozyona uğramış, çatlamış, içerik haline gelmiş. Kolon yapısallığına bakıyoruz. Tamamen istiridyeler belli ki yıkanmamış ve elenmemiş demir deniz kumundan yapılmış. İri iri çakıl taşları aynı zamanda kolon etyeleri arasında takribi yirmi iki, yirmi sekiz, gene yirmi santimlik boşluklar var ki bunların mesafede en az on beş ve on iki santim olması lazım. Dikey demirlere baktığımız zaman da tamamen yukarıdan izliyoruz. Çürümüş, patır patır dökülüyor. Yani ince bir galvanister kuvvetini taşıyacak bir şekilde patır patır dökülüyor. Diğer en, enlerine bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Patır patır demirler tamamen dökülüyor. Kumun içinde bulunan tuz tamamen Kolon demirlerini, etiye demirlerini tahrip etmiş. Dökülmüş. Evin içerisinde bulunan aile ve çocuklar tabii ki o anda panik içerisinde hemen akıllarına Van depremi mi oluyor diye düşünce saplanınca hepsi feryattan dışarı çıkıyorlar. Tabii ki o sırada mahalledeki insanlar da aynı şekilde dışarı çıkıyorlar. Bir panik havası yaşatılıyor. Sadece bu değil. Binanın yan binadan bir altı yedi santimlik bir kopma mesafesi var. Konu bundan da bitmiyor. Şöyle hemen yan tarafa bir geçiyor. Evin hanımı Zeynep Hanım'ı çağırıyoruz. Ona soruyoruz. Burada bu sıvalar döküldüğü zaman, patlama olduğu zaman evde bir panik yaşandı, binada bir panik yaşandı. Bize o anı anlatabilir misiniz?
Ya aniden böyle gürültülü bir ses geldi. Koşarak geldi. Kolon patlamış. Çocuklar tabii haline korktular, bağırdılar. Hepimiz sokağa fırladık. Anlamadık ne olduğunu. Yani durum böyle işte. Yetkililerden ilgilenmelerini istiyoruz. Belediye başkanımızdan. Ki korkuyoruz yani, gece üçe kadar uyumadık. Çocuklar tedirgin, komşulara gönderdik.
Olay dün saat kaçta oldu?
Buçuk civarlarında oldu.
Öğle saati on iki otuz saat sıralarında.
Yani oldu.
Evet. Peki e, belediyeden burayı görmek ve incelemek için herhangi bir ilgili geldi mi?
Gönderdiler. Bir kişi geldi, baktı, inceledi.
Kaç kişi geldi?
Bir kişi geldi, inceledi, baktı. Ya sonucunu bekliyoruz, haber bekliyoruz. Bilmiyorum ne olacak artık. Korkuyoruz. Tabii ki Van, şey, Van'da deprem oldu. Biz de korkuyoruz. Her an üstümüze yıkılabilir. Tehlikesi yani. Bilmiyorum artık ne olacak. Bekliyoruz.
Tabii ki bu bir endişedir, korkudur, paniktir. Neyin ne olacağı belli değil. Siz buraya yeni geldiniz. Altı evvel geldiniz galiba. E, siz kiracı mısınız, mal sahibi misiniz?
Yeni aldık biz. Ev sahibiyiz.
Siz yeni aldınız. E, binada herhalde on daire var. Toplamda on dairede hemen hemen kaç kişi oturuyor?
elli kişi var. elli kişi var.
elli kişi kadar varlar. Hepiniz de merak içindesiniz. Peki binadan e, ayrılan, korku içinde olup gelmeyenler var mı?
Evet, akşam kimse kalmadı. dört beş kişi kaldı. Evleri olmayan yani yeri olmayan mecburen kaldı evde yani. Bizler de kaldık içeride. Hani yerimiz yok. Nereye gidebiliriz bu kış ortasında? Kime gidebiliriz? Çocuk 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 evde oturduk üçe kadar.
Evet, evin hanımının anlattıklarını sizler de dinlediniz. Şimdi işin enteresan tarafı da şu. Bu sokağın adresi yetmiş beşe iki çıkmaz sokak olarak belirtilmiş. Fakat hayrettir ki bu yolun tam dört tarafından çıkar yeri var. Enteresan bir isim, enteresan bir durum. Yan tarafa ilerlediğimiz zaman sekiz dokuz metrelik bir yol genişliği ve binanın çöktüğü köşenin tarafında da dört metrelik bir yol şeridi var. O araçlar neden oradan hareket etmez de bu dar bölgeden hareket ederler? Bunu anlamak gerçekten çok zor. Sen kaça gidiyorsun?
Üç.
Hangi okul? Ağzından sakızı çıkar önce. Ne?
Ahmet Reşit Paşa İlköğretim Okulu.
Reşat Tardu'ya gidiyorsun.
Yok. Faruk Timurtaş'a.
Faruk Timurtaş'a gidiyorsun. Ne, İsmail miydi ismi?
İsmail Musa Almaz.
Ha. Evet. Şimdi Evin ortanca çocuğundan İsmail Musa Altaş'tan bir söyleşi yapacağız. Sen o zaman evde miydin İsmail?
Hı hı, evdeydim.
Ne yapıyordun evde?
Evde oturuyordum. Çizgi film izliyordum.
Peki o patlama ve duvar çöktüğü zaman ne yaptın?
Anneme haber verdim.
Korktun mu?
Hı hı.
Dışarı kaçtın mı?
Hı hı.
Aklına ne geldi o anda peki?
Bir şey gelmedi. Patlama geldi sadece.
Patlama geldi. Peki aklına hiç Van depremindeki olaylar geldi mi? Acaba böyle bir şey mi var diye?
Hı hı. Geldi.
E peki bugün okuluna gittiğin zaman endişe yaşadın mı gene okulda? O heyecan var mıydı üstünde?
Hayır.
Sakinsin yani.
Hı hı.
E, ama yine de korkuyorsun.
Hı hı.
Abin şu anda okulda.
Okulda.
Abinin adı ne senin bakayım söyle bana.
Recep Tayyip Altaş.
Neden Recep Tayyip?
Babam koymuş.
Recep Tayyip'i çok mu seviyormuş?
Hı hı.
Ha, onun için koymuş. Ama o da panik içinde değil mi?
Hı hı.
Hadi sana iyi çalışmalar. Teşekkür ederim canım benim. Ahmet Vefik Paşa İlköğretim Okulu'nun inşaatı ve karşısındaki binaların durumu. Okul inşaatında çalışmakta olan ağır tonajlı iş makinelerinin yaratmış olduğu sarsıntılar birçok binanın balkon alt sıvalarının, tavan sıvalarının, hatta teras sıvalarının dökülmesine neden oldu. Ve ilginç tarafı, ilginç tarafı altı numaralı bina dört numaralı binadan tam yukarı istikamete baktığımız zaman tam altı santimlik kadar bir boşluk yaratmış durumda. İşte fora kazık makinelerinin çıkarmış olduğu sesi ve sarsıntıyı bizler hissediyoruz. Sizler de duyuyorsunuz. Ara sokağa girdiğimiz zaman balkon hatlarından dökülen taşları da izleyeceksiniz. Binaların durumunu izleyeceksiniz. Buradaki binaların tamamen riskli olduğunu rahat rahat söyleyebiliriz. Çünkü dar bir bölge, bitişik nizamda yapılmış binalar, şu karşımızda görmüş olduğunuz Giresunlar Derneği doksan dokuz depreminde çatlamalar gösterdi. Ancak kuvvetlendirme yapıldığı için ayakta duruyor. Fakat yan binalarda tamamen dökülmeler, çatlaklar ve bozukluklar göze çarpıyor. Okul inşaatında ağır tonajlı makinelerin yaratmış olduğu zarar bu binada hayli büyük. Bina içerisinde kolon dökülmeleri, çatlamalar, hatta demirlerin müthiş bir şekilde korozyona uğradığını sizler de gördünüz, bizler de görüntülerini aldık.
yetmiş beşe iki Taksim sokakta yan binalara şöyle bir geçiyoruz ve onlara da bakıyoruz. Yukarı doğru baktığımızda şu doğalgaz havalandırma borusunun yanındaki sıva dökmelerini, diğer çatlakları, yukarıki teras katlarının kopmalarını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Biraz ilerlediğimiz zaman binanın köşesindeki demirlerin nasıl açığa çıktığını, nasıl korozyona uğradığını ve bina için nasıl bir tehlike arz ettiğini de görmemek imkansız. Bu demirler açıkta ve köşedeki taşıyıcı kolon tamamen korozyona uğramış. Karşı sokağa baktığımız zaman ise daracık bir sokak ve görüyorsunuz binanın altından insanlar geçiyor ama o binaların alt sıvaları duvarlarından, balkonlarından dökmeler başladı. Biz bunun bir örneğini, çekimini yaptık. Yine oraya doğru gideceğiz. İşin enteresan tarafı bitişik nizam olan binaların karşısına tam iki metre mesafede okulun duvarın gelmesi ve bu binaların cephelerinin tamamen kapanması, ışığın yok edilmesi ve yolunda adeta kullanılmaz hale gelmesi anlamına geliyor. Şöyle ilerlediğimiz zaman bakıyoruz. Evet, hemen okulun bitişine çok yakın olan mesafedeki binalara bakıyoruz. Demirlerin açığa çıkması, yolun gayri nizami şekilde bodrum katlara açık kalması ve insan geçiş yolunun tamamen engellenmiş olması. Biraz, yolun biraz daha ilerisine gittiğimiz zaman şöyle zemine doğru bir bakalım. Bu taşlar binanın, binanın teras katından oradaki birleşik yerlerden düşmüş vaziyette. Düşünün, takribi hemen hemen on dört on beş metre bu taş bir insanın başına geldiği zaman acaba o insan yaşar mı, yaşamaz mı? Hani eski filmlerdeki gibi yaşar, ne yaşar, ne yaşamaz. Bu sokağın hali de böyle. yetmiş beşe iki, yetmiş beşe iki Taksim çıkmazında üst bölümüne geldiğimiz zaman bakıyoruz, sayıyoruz. sekiz tane çok yüksek bina var. Ve bu binalarda hayli çatlakların olduğunu dış yüzeylerine baktığımız zaman görüyoruz. Şimdi soruyoruz. Deprem riski olan bir Zeytinburnu ve yapılan çalışmalar nedir? on yedi Ağustos doksan dokuzdan bu zamana kadar geçen zaman birimi içerisinde neler yapıldı? Neler kontrol edildi? Bu binalara alınmış olan raporlar nedir? Bina deprem kontrolleri yapıldı mı? Bu binaların içerisinde yaşayanlar deprem sigortası, sigortalarını yaptırdılar mı? Bunlardan hiçbir haberimiz yok. Ama belli ki burası tamamen riskli bir durum. Ahmet Vefik Paşa İlköğretim Okulu'nun yapımında, fora kazık çalışmalarında meydana gelen sarsıntılar burada bazı parçaların düşmelerine neden olmakta. Şöyle bir baktığımız zaman şu yüksek binanın çevresindeki çatlakları çok yakın çekim yapıldığı zaman da görmek mümkündür.
yetmiş beş iki çıkmaz sokaklarının üst bölümünde bulunan binalardan bir bina sakini olan Erdoğan Güler'le konuşuyoruz ve kendisine deprem riskinin olduğu bu zamanlarda, depremin gündemde olduğu bu zamanlarda, bu sarsıntılardan binada otururken, yaşarken neler hissettiklerini ve daha evvelki durumlarla bu durum arasındaki farklılığın ne olduğunu soruyoruz.
Şimdi aslında biz yetkililerden beklediğimiz veya e, hizmet anlamında yapmak istediklerimiz şu. Van depreminin olmasına keza şu anda burada okulun yapılması, okulun yapılması e, ne çalışıyor, bir şey çalışıyor. Bizim binalarımız sallanıyor. Duvarlarımızda ufak tefek çatlaklıklar başladı. Kime şikayet edeceğimizi, kime müracaat edeceğimizi normalde halk olarak, vatandaş olarak bilmiyoruz. E, bu anlamda da hiçbir çalışma Zeytinburnu'nda ben göremedim. Göremiyorum da. Bekliyoruz. Yani bütün insanlarımız, on bir daire var burada. on bir dairedeki insanlarımız da bekliyor. Bizimle bir ilgili olan kim gelecekse görüşelim. Ne olacaksa yapalım. Başka bir şey diyemiyorum yani. Daha önceden bu bina ile ilgili bir problem var idi zaten. Burada okul yıkılmadan evvel Zeytinburnu Belediyesi'nin yetkilileri bu binalara gelerek, yanımızdaki binaya gelerek bütün daireleri mühürlediler. Resimlerini çektiler ama bir seneden aşkındır halihazırda bir işlem yok ve binada da bir sürü çatlaklık var. Allah gecinden versin, bu bina giderse benim binam da komple gidecek. Yetkililerden artık bir şeyler bekliyoruz. Yapılmasını da istiyoruz. Van depremi zaten bizi çok korkuttu.
Sizin binanız hangisiydi?
Bu pembe olan bina bizim binamız. Zaten girişlerde de görülüyor. Burası da çok eski bir bina. seksen yedi seksen sekiz yılında yapıldı. Fakat ben hiç memnun değilim. Yetkililerden de çözüm bekliyoruz. Halk olarak da bekliyoruz. Eğer öyle bir talep olursa, öyle bir e, bize bir müracaat bazında yıkalım, işte yenisini yapalım derlerse de bu vatandaşların hepsi de istiyor. Bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Okul inşaatındaki gürültüyü ve sarsıntıyı fark ediyoruz. Sizler sesi duyuyorsunuz ama sarsıntıyı biz görüyoruz. Hala temel kırım çalışmaları ve korkunç bir ses. Yola baktığımız zaman yolun şeklini görüyorsunuz. Tamamen tehlikeli. Bu binalar tamamen riskli. Okulun çevresine baktığımız zaman e, şu anda karşıda Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi İlkay Biber'in geldiğini görüyoruz. O da bu semtte ve buraya yakın yerde oturuyor. En azından ona da bazı şeyler sorarak bilgi edinelim. Şu çalışmalarla ilgili, buradaki binaların riskiyle, deprem konumuyla ilgili sizler neler söylersiniz?
Şimdi buradaki çalışmalar akşamki e, dünkü yaşanan olaylarla ilgili zaten ulusal medyada çıkan haberler var. Ben de izledim onu. Bir de ben hemen bir üst sokakta e, ticari işletmem var. Aynı mahalledeyim. E, siz de zannediyorum çektiniz oradaki görüntüleri, binanın durumunu, e, midye kabuklarının ne kadar iri büyük olduğunu. Esasında bu olay Zeytinburnu'nun gerçeği, Zeytinburnu'nun tamamında var. Zeytinburnu'nun genelinde var. Zeytinburnu bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi imar durumuna göre yapılaşmayla bu binalara sahip oldu. Ama bin dokuz yüz doksan dokuz depremi Türkiye'de ve özellikle Zeytinburnu'nda, Zeytinburnu'nda doğma büyüme bir insan olarak bence bir milat olmuştur. Milat alınması gerektiğini de belediye başkanı ve idarecilerin hepsi söylemiştir. Ama milat olmuştur da doksan dokuz depremi o milattan bu yana bir şey yapılmış mıdır ona bakmak lazım. Zeytinburnu özelinde söylüyorum, hiçbir şey yapılmadığını görüyoruz. Depremle ilgili biliyorsunuz Zeytinburnu kentsel e, yenileme alanı, pilot bölge, deprem referanslı kentsel dönüşüm alanı ilan edildi. Ama e, doksan dokuzdan bu yana A K P belediyesi ve A K P iktidarı olmasına rağmen on iki yıldır maalesef depremle ilgili tespit edilmiş yüksek riskli binalardan bir tanesiyle ilgili bir çalışma yapılmamıştır. Bunu çok net açık görüyoruz burada yaşayan bir insan olarak. Ve bunu e, tabii biz yetkililere, mecliste de ben bunu defalarca dile getirdim, söyledim. on iki yıldır burada belediye başkanlığı yapacaksınız. Hükümet dokuz yıldır aynı parti ve sizin partiniz olacak. on yedi yıl, yaklaşık yirmi yıldır Büyükşehir Belediye Başkanlığı gene sizin kendi partiniz olacak. Ve siz depremle ilgili, riskli binalarla ilgili hiçbir şey çalışma yapmayacaksınız. İnsanları dün yaşanan olayda olduğu gibi on iki yıllık kaderiyle baş başa bırakacaksınız. Kaderine terk etmiş olacaksınız. Size bir hatırlatmada bulunayım. iki bin yedi yılında Çırpıcı Mahallesi'nde bir bina hiçbir dış etken olmadığı halde olduğu yere çöktü. Bu Zeytinburnu'nun gerçeği. Bununla ilgili bir an önce bir şeyler yapılması konusunda biz Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak sürekli meclise bunu söylüyoruz, dillendiriyoruz. Bir an önce acil bir şekilde harekete geçilmesi lazım. Depremin beklenilmemesi lazım. Ne yapıldı sorusuna gelecek olursak tekrar şunu söylüyorum. on iki yıldır, on iki yıldır A K P Belediyesi Zeytinburnu'nda riskli binalarla ilgili hiçbir işlem yapmamıştır. Bunu çok açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Zeytinburnu halkının da bunu bilmesini, bilgisi, bilgi sahibi olmasını istiyorum. Zeytinburnu halkı kaderiyle baş başa bırakılmıştır.
Takip ettiğimiz gibi Zeytinburnu Belediye Başkanlığı şu anda Zeytinburnu'nda büyük riskli iki bin otuz bina olduğunu söylüyor. Bu rakam doksan dokuz depreminden sonra bin dokuz yüz yetmiş beş gibi belirleniyordu. Tamam, hepsi iyi güzel ama bu riskli ve benzer eşdeğer taşıyan binalarda oturan insanlara bu riskler anlatıldı mı? Vatandaş bilgilendirildi mi? Neler yapıyor? Siz bir meclis üyesiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil ediyorsunuz. Bu gibi çalışmalarda size bilgi iletiliyor mu? Vatandaşa herhangi bir bilgi iletiliyor mu? Şimdi ben binada oturuyorum. Benim binam riskli mi? Değil mi? Ben bilmiyorum ama benim binamı sen riskli raporu vermişsin. Benim haberim yok. Tavşan dağa yanmış, dağın haberi yok. Bu konuyla ilgili bilgi almak istiyorum.
Şimdi bununla ilgili tabii e, siz de takip etmişsinizdir. Belediye başkanımız ulusal kanallarda çıktı. Bununla ilgili açıklamalarda bulundu. İşte doksan dokuz depremi sonrası Büyükşehir Belediyesi, dört tane büyük üniversite, Japon bilim adamlarıyla inceleme yapıldığını, bunlarla ilgili özellikle Zeytinburnu özelinde tespitler yapıldığını defalarca söyledi. Biz meclis üyesi olarak meclise bunu özellikle söyledik. Dedik ki tespit ettiğiniz bu binalarla ilgili olan vatandaşları bilgilendirin. Binalarda insanlar hangi konumda olduklarını bilsinler, ona göre tedbir alsınlar. Yapılması gereken yasal düzenlemeleri de yapın. Bunlarla ilgili tabii ki ben sizin sorunuza e, hak veriyorum. Doğru da bir soru esasında ama biz meclis üyeleri olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri olarak bunları mecliste söyledik. Bunlar meclis tutanaklarımıza da geçerli vardır. Tabii böyle bilgilendirme yapıldı mı? Böyle bilgilendirme yapılmadı. Ben en azından ben duymadım. Siz duyduysa onu da bilmiyorum tabii. Biraz önce söylediğim gibi Zeytinburnu halkı kaderiyle baş başa bırakılmıştır. Deprem konusunda, riskli binalarda yaşama konusunda kaderiyle baş başa bırakılmıştır. Bununla ilgili on iki yıldır bir müdahalenin olduğunu ben görmedim. Bir müdahale varsa ama e, tabii kentsel dönüşüm ilan edildi biliyorsunuz. Pilot bölge ilan edildi Zeytinburnu. Bununla ilgili e, kentsel dönüşüm adına Merkez Efendi'de bir uygulama başlatıldı iki bin altı yıllarında. Ama o başlatılan kentsel dönüşümün neye dönüştüğünü siz de yakından takip ettiğiniz e, gazeteci olarak çok iyi biliyorsunuz. E, Zeytinburnu halkı da bilmiyorum oradaki olayları ne derece biliyor onu da bilmiyorum ama bunları tabii Zeytinburnu halkına anlatmak lazım. E, toplumun bunlardan haberdar olması lazım. Şu an Sümer'de bir kentsel dönüşüm projesi devam ediyor. Orada da çok yüksek riskli binalar var. Ama bunların oradaki yapılan kentsel dönüşümün ben Merkez Efendi'ye dönüşmesini de istemiyorum kesinlikle ve Sümer mahallesinde oturan bir insan olarak, Sümerli olarak, Sümer doğma büyüme bir insan, bir meclis üyesi, bir vatandaş olarak Sümer mahallesinde, özellikle altını çiziyorum, Sümer mahallesindeki kentsel dönüşümün Merkez Efendi'deki kentsel dönüşüme benzememesini, ona Onun e, sonu gibi olmasını istemiyorum. Oradaki binaların bir an önce yapılıp bitirilip Mer- Sümer'de oturan hak sahiplerine dağıtılmasını, verilmesini, bir an önce de oradaki insanların yüksek riskli binalardan kurtulmasını istiyorum.
Teşekkür. Böyle. Anladın mı?
Arabanın çarpmasından dolayı değil mi?
Gel böyle. Gel böyle. Kamyon çarptıktan sonra oluyor.
Kolunu kırmış ya.
Yani resmen demirden gözüküyor.
Demin içemedim. Çayın hazır mı?
Ay yapayım estağfurullah ne demek.
Yapma yapma yapma.
Hemen koyayım hemen hemen. Bilseydim geleceğiniz hemen koydum estağfurullah ne demek.
Onlar, onlar öyle bir şeyden kaçmazlar.
Haberim olsaydı yapardım ne demek.
Öksürme sakın. Gel.
Açabilirsiniz ışığı. Evet, bayağı var. Yok, o dış taraftan, burada bir şey yok da inşallah.
Zavallı öksüz. Kadar güzel de belli olmaz.
Vallahi çocuklar bile uyuyamadılar korkudan. Yani gidip de nereye gidebilirsin, nereye kadar?
Evet tabii dediğin gibi doğrudur.
Yani gitsen ne dersen.
Arkadaşlar o kablo jeneratörcünün kendisine ait olan jeneratörden kendi kablosuna sinyalizasyon kablosu. Eğer kendi getirmiyorsa mesaj verecek, biz onu getirttireceğiz. Parasını oradan keseriz. Tamam mı? Haberin olsun. Tamam abi, görüşürüz.
Şey.
İşte görüyorsunuz. yetmiş beşe iki çıkmaz sokaktaki binaların yıllardır içinde bulunduğu yer. Van depreminin paniği biliyorsunuz. İstanbul deprem paniği içerisinde sayılıyor. Hele hele Zeytinburnu deprem bölgesinde riskli pilot bölge ilan edildi. Edildi de neler yapılıyor? Buyurun yetmiş beşe iki çıkmaz sokak ve hemen okul inşaatının yan tarafına şöyle bir bakıyoruz. Binalar tamamen çatlaklar var, kopmalar var, kirişlerde patlamalar var, kolonlarda ayrılmalar var. Bu sokağın hali ne olacak? Buradaki insanlar nasıl bir yaşam sürecekler? Buyurun, gelin bakıyoruz. Bunlardaki çatlamaları sizler de görüyorsunuz. Karşıda görmüş olduğunuz yeşil bina, Giresun Madenler binası. Depremde epey hasar görmüştü. Kuvvetlendirme çalışması yapıldı. Kolonlar kuvvetlendirildi. Ama yine de bu bir netice midir? Dar bir sokakta okul bitişi ve binaların hali. Bu sıkışıklık ve buranın kaderi maalesef panik ve korku.